Arkadaşlar bizi bir arkadaşımız aile şehrine nasıl para kazanılır demişti arkadaşlar. Bu arada Robux gördüğünüz gibi diğer parkurda oynadığımızda Robux gözüküyordu ve Robux aldım. Evet. Gidiyorum. Karşımıza böyle bir şey çıkacak. Bu arada arkadaşlar ben de Roblox'umu silmiştim. Yani hani demiştim ya hani hesabım çalıştı.
Roblox'ta görüşürüz.
Sonra ben bir alamamıştım. Son anda aldım, mutlu oldum ya.
Aba.
Ne var videoda ya?
Roblox'ta görüşürüz.
Hayır, istemiyorum sana bir şey. Hadi bakalım.
O zaman benden bir şey istemiyorsan limon.
Ya sussana, <laughs> videodayım.
Limon.
Evet arkadaşlar, Nerede? Ah, karakterim böyle arkadaşlar. Kumsal Deniz. Evet arkadaşlar, ben oyunu ilk giymiştim. Adımı yazdım. Burada bu oyuna ilk girenler şuradan karakter değiştirebilir. Bir dakika göstereceğim. Şuraya tıklayın. Şu avatar. Ve edit'e basın ki zaten yapabiliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, ben çıkıp baştan geleceğim. Karakterimi sevmedim böyle. Evet arkadaşlar, karakterimi değiştirdim. Bu arada saçlar çok karma karışık ya. Ben ne yapayım anlamıyorum işlerden. Neyse arkadaşlar. Ben saçı beğenmedim. Suratı beğenmedim işte arkadaşlar. <laughs> Onları da değiştirdim. Bıktım arkadaşlar ya. Bir billahi bıktım. Burada para kazanmak şu kabul etten şu süre dolduğunu kabul et. Girdim oyuna ve böyle bir şey oldu. Allah. Ne oluyor lan arkadaşlar? Bir şey oldu. Bir dakika. Kendimi buradan ban yaptım. Şimdi evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Ben böyle karakter daha çok seviyorum. Geri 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 geri. Beyaz ekran geldi. Neredeymiş? Karşıya. Anam. Gidiyor. Ay arkadaşlar. Gelin de şehirde hayvan alalım. Bunun arabasını alalım. Allah Allah, adam geliyor, adam geliyor. Allah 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 Allah.
Bir de ev değiştireceğim. Ben evime gitmek istiyorum. Bırakalım. Bırakalım. O oldu diyelim. Gir. Brookhaven. Brookhaven. <laughs> Gir. Elim. Gir. El. Em. Girelim. Para var. Kim? <laughs> Arkadaşlar gerçekten vallahi sıfır. <laughs> Gidin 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 gidin. Evet, buraya böyle tıklayın. Yeni ev istiyorum. Yeni ev ekle. <gasps> Yeni evler gelmiş. Kabul et. Ha. Robux'um bitti. <laughs> Arkadaşlar bu kostüm neden bitiyor Allah aşkına? Sakin. Kabul. Ya arkadaşlar Robux'um bitti diyorum. Robux, Robux. Aa, hem zamanında da bu var. Şu komşum nerede, nasıl aldı? 20 milyon nasıl aldı? Param. Kabul kabul kabul. Neyse arkadaşlar, her şeyi gördünüz. Buradan şuraya tıklayın, buraya basın. Buraya da basın, bekleyin ve para giriyor. Bu arada arkadaşlar Adana'ya gideceğiz ve oradan tekneye çalışma değil. İşte neyse, bay bay. Bye.